Ekrem Başkanım merhaba. Biliyorsunuz bayrama sayılı günler kaldı. Esnaflar bayram haftasını nasıl geçiriyorlar?
Evet, bayram haftası e, hareketlilik var ama bekle, beklediğimiz kadar değil. E, tabii ki e, şu anda esnaf ve sanatkarın beklentisi düğün sezonunun açılması, düğün sezonunun hareketliliği de e, bayrama yansıması ile birlikte işlerimizde bir takım hareketlilikler başladı. E, İnşallah gurbetçilerin de e, hem bayrama hem de bayram sonu e, gelecek olan gurbetçileri de bekliyoruz. Onların gelmesiyle de e, gerçekten beklentilerimize cevap alabileceğimizi düşünüyoruz. E, dolayısıyla bayram e, hazırlığından önce e, hem emeklilerimize verilen ikramiyeler hem işte emekli e, memur ve e, asgari ücrete gelen zamlar da biraz olsun dar gelirli insanlarımızın, orta gelirli insanlarımızın alım gücünü de yükseltmesiyle e, piyasalarda bir takım canlılıklar var. Dolayısıyla bununla ilgili de halkımızın gerçekten esnaf ve sanatkara destek olması gerektiğine inanıyorum. Halkımızdan esnaf ve sanatkarlarımıza, yerleşik esnaf sanatkarlarımıza özellikle destek vermelerini bekliyoruz. Ee, bunun sebebini de açık açık söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde e, işte büyük mağazaların, A V M'lerin, büyük marketlerin e, bu işi fırsatçılığa çevirerek halkımıza ne kadar e, pahalı mal sattıklarının bilinmesini istiyorum. Esnaf ve sanatkarımız bu piyasaların otokontrolünü sağlamaktadır. Otokontrolünü sağlayan, her zaman halkıyla e, birebir ilgilenen ve iç içe olan esnaf ve sanatkarımızın da bunu hak ettiğine inanıyorum. Eskişehir halkımızın yerleşik esnaf ve sanatkara sahip, daha çok sahip çıkmasını bekliyoruz.
Başkanım, esnaf kefalet kredileriyle ilgili gelişmeler oldu. Ee, aldığınız geri dönüşler neler? Detayları nasıl?
Tabii esnaf kefalet kooperatifi kredilerinin yetersizliğinden daha önceki haberlerin e, yapmış olduğumuz röportajlarda e, söylemiştim. iki yüz yetmiş beş bin lira olan kredi limitlerimiz, e, bizim talebimiz beş yüz bin lira civarındaydı beklentimiz ama e, üç yüz elli bin liraya çıkartıldı. E, bence e, esnaf ve sanatkarın e, kullandığı kredinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla üç yüz elli bin liralık alım gücünün çok az kaldığını, dolayısıyla piyasalardaki Ve raflarımızdaki ürünlere yaklaşık yüzde yetmiş beş, yüzde yüze yakın zamlar geldi. Dolayısıyla raflarımız boş kaldı. Sermaye yetersizliğimizden dolayı bu beklentimiz daha yüksekti. Ama üç yüz elli bin lira olarak belirlendi. Buna da şükür diyoruz ama üç yüz elli bin liranın yetersiz olduğunu ve bunun daha yukarılara çekilmesini, dört yüz elli beş yüz bin lira civarlarına çekilmesini talep ediyoruz. Bunun yanı sıra esnaf kefalet kooperatifleri, kredi, e, kooperatifleri aracılığıyla kullandığımız bir takım e, iş yeri edinme, araç edinme kredilerimiz var. İş yeri edinme kredimiz bir milyon. Dolayısıyla e, yine e, araç edinme kredimiz, ticari araç edinme kredimiz de bir milyon liraya yükseltildi. Bununla ilgili de <clears throat> halkımızın esnaf kefalet kooperatiflerine e, talepleri arttı. Bu talepleri karşı, karşılayabilmek için de finansman e, ihtiyacımızı karşılayabilmek için de e, hükümetimizle ilgili bakanlıklarla Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu TESKOMB aracılığıyla e, ihtiyaçlarımızın karşılanabilmesi için, taleplerin karşılanabilmesi için plasman artışı için çalışmalarımız devam ediyor.
Ekrem Başkanım, e, Kuaförler Odası Başkanı geçti, geçtiğimiz günlerde zam talebimiz var, Esnaf Odaları Birliği'ne başvuracağız demişti. Bu konuda bir gelişme oldu mu?
Evet, e, taleplerini değerlendirdik. Gerçekten e, piyasalardaki e, üretmiş olduğumuz mal ve hizmetlere, e, dolayısıyla kullandığımız malzemelere e, gelen zamlar karşısında esnaf ve sanatkarımızın da haklı olarak üretmiş olduğu hizmet ve e, üretmiş olduğu mal e, hizmet karşılığında zam taleplerini birlik olarak değerlendiriyoruz. E, yine Berberler Kuaförler Odamızın e, talebini e, önümüzdeki e, geçtiğimiz hafta içinde değerlendirdik ve dolayısıyla bugün de tarifelerini e, verdik, e, uygulamaya başladılar. Zam taleplerini olumlu bir şekilde karşıladık. E, tabii ki piyasalardaki <clears throat> dalgalanmanın etkisiyle esnaf ve sanatkarlarımız üretmiş olduğu mal ve hizmetlerin e, karşılığını alabilmek için e, yoğun bir taleple karşı karşıyayız. İşte otopark ücretlerinin yetersizliğinden bahsediyor. Diğer sektörlerde işte e, ekmek, e, simit, simi, simi, simit, simit üretimi gibi pasta, tatlı imalatı e, yapan arkadaşlarımız şekere gelen E, zamlar karşısında e, onların da talepleri var.
Bayramdan sonra dört lira olacak deniyor ekmeğe.
Bayramdan sonra da bu talepleri değerlendirerek esnaf ve sanatkarımızın ve halkımızın mağdur olmayacağı şekilde e, fiyat ayarlamalarını yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım son sorum şu olsun. Biliyorsunuz asgari ücret beş bin beş yüz T L oldu. Ee, esnaflar biliyorsunuz beş bin beş yüz T L değil, çok fazlasını ödüyorlar S G K giderleriyle beraber. Ee, bu işsizliğin artmasına neden olur mu sizce esnaflar üzerinde?
E, tabii ki şimdi e, bir takım olumsuzluklar yaşanacak ama olumsuzluklar yaşanırken de herkes bir takım sorumlulukları paylaşacak. Tek taraflı düşünmek istemiyorum. E, açıkça söylüyorum. E, gerçekten esnaf ve sanatkarımızın üzerinde e, çok büyük yük var. Yani e, sadece bu e, asgari ücretin artması ve aylık ücretlerde ödemeyle ilgili değil, daha sonradan e, kıdem tazminatlarının da yükselmesi anlamına gelir. Dolayısıyla yanımızda çalışan on on beş yıl, yirmi yıl çalışan bir kişinin son asgari ücret almış olduğu maaş üzerinden kıdem tazminatını hesaplayacak olursak e, esnaf ve sanatkarlarımızın ve özel sektörün üstünde çok büyük bir yük bindi. Bu yükün bir an önce e, esnaf ve sanatkarın üzerinden alınması gerekiyor. Dolayısıyla kıdem tazminatlarının bir fonda biriktirilerek devlet tarafından önlenmesi en azından bundan sonra doğacak işsizliği önleneceğine inanıyoruz. Bu da bizim teklifimiz olsun. Gerçekten şu anda esnaflarımız yanında çalıştırmış oldukları kişilerin kıdem tazminatlarını kara kara düşünüyorlar. Dolayısıyla esnaf ve sanatkarın üzerindeki yük gün geçtikçe ağırlaşıyor. Bu konuda e, hükümetimizin gerekli önlemleri alarak esnaf ve sanatkarlarımızın üzerinden yükü alıp onların daha iyi şartlarda hizmet öde, edebilmeleri ve daha çok işçi çalıştırılabilmelerinin önü açılmalı. Onu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Tüm halkımızın Kurban Bayramı.